Light'ın 4. bölümüyle karşınızdayım. Bugün 3. bölümde en son burada kalmıştık. Buradan içeri gireceğiz ve hala Doktor Zere'yi arıyoruz. Yanımda Şahin var, her zamanki gibi co-op oynuyoruz. En aşağı kata inmemiz söylendi.
Buradan gidiyorduk herhalde. En son buraya gidiyorduk galiba.
Bakalım. Nereden gideceğiz? Her yere bakacağız.
Aa, tüp.
Buldun mu?
Yok. Burada tatlı.
Burada alkol ya bir dakika, alkollerimizle falan birazcık ilk yardım çantası falan yapacağım ben. 8 tane yapabiliyorum çünkü. En azından şey yapmasın.
Aa, burada fırlatma bıçakları var.
Yer kaplamasın. Şahin sen de yap birkaç tane ilk yardım çantası.
Ben bir şey diyeyim mi? Var ya benim, ben hepsini yaptım. Ben artık yapamam.
Ha, okey.
Benim 5 tane var.
Buradan ineceğiz, gel. Sanırım. Bir dakika.
Dur ben şurayı da lootlayacağım.
Ha evet. İndik arkadaşlar.
Aa, pik. Aa, kilit aç zor.
2 S attım. Arkadaşlar ben bir tane kalkan üreteceğim izninizle. Çünkü kalkan çok işe yarıyor burada. Şemalar. Kalkan üretemiyoruz mu? Koli bandı lazımmış. Üretemiyorum.
Var bende bayağı. Gel.
Dur.
Ya bende bayağı var koliban. Bir tanesini veririm.
Eymen ne yiyorsun? Eymen ne koktu?
Aa, mavi balta buldum.
Buradalar, buradalar. Gel Şahin gel.
Geliyorum, geliyorum.
Arkadaşlar çatışmaya girdik. Hemen pikleyerek vuracağım şimdi bunları. Çünkü bunlar bot.
Ben girmedim, o girdi.
ZX'de.
Ben lootlamaya devam ediyorum. Sen çok...
Biri düştü. Düşmemiş.
Ben yokum. Aa, tabanca! Tabanca buldum. Dur. Dur, Alman 9 milimetre tabanca. Bunu bunun yerine alabilirim. Tabancam var. Topuğunu da sıkarım lan. Aa, tüfek buldum. Hem de 2 tane. Tüfek mermisi. Tabanca mermisi. Tabanca mermim doldu.
Göstermiyorum arkadaşlar. Şu anda gösterirsem öleceğim çünkü.
Ben geldim. Burada lootlanacak yer var mı? Yok. Dur geliyorum.
Arkadaşlar headshot'tan tek yemiyorlar. Niye anlamadım.
Oğlum bunlar demirden. Iron Man bunlar ya. Az bak sana ne vereceğim, gel.
Ben mi atamıyorum diyeceğim. Yo, atıyorum.
Gel bir bak, sana bir şey vereceğim, gel.
Dur bekle. Şunu öldüreyim. Şurada bekliyor herhalde.
Bak arkana bak, arkana bak.
Kanka ben de var bundan.
Surprise. Ya ne demek var?
Tabancayla beynine verdim onun. Tabanca çok güzel lan. Dur dur, verme verme verme.
Bir dakika, benimki onunla aynı mı? Askeri tüfek, polis tüfeği. Oğlum askeri tüfek daha kötü, bırak. Polis tüfeğini kullanalım. Hah.
Ben de zaten onu kullanıyorum. Ben tabancayla vuruyorum milleti. Ya da dur, normal silahla vurayım. Anan ölüyor. Bana can bassana. Hemen basıyor ya o yüzden. Eyvallah. Aşağıda bir.
Göster, kafa kafa ver, kafa ver.
Tara tara. Zaten her yerimiz mermi. Aa burada bayağı mermi var, gel. Aa gazlı bez. İki tane gazlı bez buldum kanka. Bizi niye böyle bir çatışmaya soktu ya? Vallahi hiç anlamadım. Acaba bu muydu boss fight?
Hayır, bu değil. Oğlum koskoca ağanın inine giriyoruz.
Acaba bu kadar basit mi?
Tabii ki zor olacak. Artık öl!
Ananı avradını.
Abi 50 tane headshot attım. Nasıl ölmez? İmkanı ihtimali yok ya. Oğlum o nasıl bir çelik kask ya? Abi o çelik kaskı füze mi atacağım ben? Ne atmam gerekiyor ya? Abi en baştan başlatırsa çıldırırım bu arada.
Yok yok.
Abi ciddi olamazsın.
Niye yakın başlattı? Yok ya.
Sadece o adam vardır inşallah.
Aynen aynen, sadece o var, gel.
Tamam hadi let's go.
Ya ne motherfucker motherfucker.
Öl artık hayvan herif. Lan!
Ananı gazı da geldi.
Ben anladım abi. No headshot'tan tek yiyorlar ama mermi sekiyor. Bekle. Aha.
Aha.
Who is it?
<gasps> Bulduk. Kaçalım.
Who's there?
Bakalım.
Relax, Doc. It's me.
Crane. Thank God. Listen, this is important. I'm not safe anymore, obviously. But my research must not die with me.
You're not gonna die, Doc, but right now we have to get out of here. So please, lower your voice.
Oh, yes, all right. But understand, my research, it must reach Dr. Camden. That's why I gave the packages to Jade.
Doktor hala bağırıyor ya.
I never said you would deliver them, but she was there, and time being of the essence.
Lan.
Aha.
Lan.
Doc?
Lan zombiler mi geldi?
Hayır, adamlar geldi.
Oğlum bunlar ışınlandı.
So, it takes no more than the false hope of rescue to loosen the good doctor's lips.
Doktor nerede? <gasps>
Hunt the Scorpion down, spare no resource.
With pleasure. And these two? What should we do with them?
You'll never find her. Never. And I'll never talk. You'll get nothing from me.
I am less concerned with making you talk, Doctor, than I am in preventing your escape.
Aa.
Sadistic fuck, he's an old man!
Give the doctor some first aid. And take Crane to the pit.
Arena mı? Ne arena ama?
Şimdi elimizde çok güçsüz o silahlarla tüm lootumuzu yere bırakıp sadece boruyla falan binler binler yani yüzlerce zombiyle dövüşeceğiz.
I found Zere, but before I could get around to that right.
Lan bir de zor moddayız.
Arkadaşlar sanırım oyunun en zor görevi bu. Şu an şu durumda.
Stand him up.
Oh, shit.
Ama bu bölümü başarabilirsek çok güzel şeyler olacak arkadaşlar.
You come to us like a snake in the grass. Here, in a city of lies. You are the biggest liar of them all.
What the hell are you talking about? Answer me, motherfucker!
Evet.
Yes, lose control. That is what you Americans are so good at, after all. If I
Bu nerede bu?
Kendini kaybetti. Siz Amerikalıların yaptığı en iyi şey o dedi.
Aa. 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 Oğlum bunlar göğüsten tek yiyor.
clear out the corpses, leave Crane.
Biz vurunca da yemiyorlar bunlar.
Yes, sir.
Aynen, gövdeden tek yiyorlar baksana.
Oğlum adam kendi askerlerini vuruyor lan. Oğlum siz hala burada itaat mi ediyorsunuz?
Var ya, o arkadaki de bir tane vuran vursaydı işte GG.
Sal bizi.
Kanka başlatma şunu artık, H'ye basıyorsun.
Ben başlatmadım. Ben dümdüz oynuyorum ben. Ben ne yaptım? Aa yumruklarım var. Yumruklarla dövelim. Ananı yumruklarla olmuyor.
Uçan tekme.
Yumruklarla. Aa çatapat falan var burada. Gel gel. Fırlatma bıçağı.
Kanka böyle olmaz, yürüyüp loot arayacağız.
Ben buldum.
Sürekli yürü, loot ara. Hiçbir şey yapma.
Aynen tüpü açtım kanka. Tüpü açtım.
Ben bir tane burada düz çekiç buldum. Tüp buldum.
Aga her yer zombi dolu.
Tüpü fırlattım.
Bence bir tane üstüne çıkalım, gelenleri öldürelim. Bende bayağı bir çatapat var.
Tüpleri patlatıyorum ben.
Tamam.
Itemları da dızlıyorum.
Bu muydu boss fight?
Hayır, bu boss fight değil. Boss gelince görürsün ben ikini.
Oh, beyni gitti. Oo, kafa gitti.
Arkadaşlar ne bulduysak toplamamız lazım şu anda. Ah, fırlatma bıçakları var, çok güzel.
Ben bayağı bir aldım fırlatma bıçaklarından. Ben hepsinin beynini teker teker patlatıyorum. Zombi verin bana da beynini patlatayım. Sen de patla. Sen de patla.
Aa, medkit de basamıyoruz.
Evet. Zorluğu da bu işte. Şunu bir vur. Ben beyin patlatmaya geliyorum.
Öldü. Oha, yani arenadaki zombilerin 162 dolar parası var.
Aman avradını. Kanka buna koşucular geldi.
Onlar çok sıkıntı kanka. Onlar da yukarı çıkacağız. Sabırlı bir şekilde yukarı çıkmalarını bekleyeceğiz ve tekme atacağız.
Ben öldüm. %100 ya.
Gel gel, sana can. Aa, can yok.
İşte can yok. Olay o.
Çatapatları aldım. Ama kanka biz saldırmazsak onlar da saldırmaz. Hayya!
Tamam, birinin daha beynini patlattım.
Ben de.
Mükemmelim ben. Son. Bam. Tamam.
Word of your feat here will spread. Such a shame you'll be a corpse by then.
Ne demek gebermiş olacak? Seni geberteceğim.
Is this your first feeble attempt at controlling your own destiny, Crane? Too little, too late, I fear.
Ver. Aa, bıçak mı atacak? Aa, kaç.
Impressive for a walking dead
Kaç.
Bu bıçağı al kanka, bu bıçak çok güçlü.
man.
Vermiyor. Ha, ver. Bu ne?
Bak şimdi kim geliyor?
Daha çok zombi. Daha çok mu zombi? Evet, daha çok zombi. Lan!
Bu Big Boss kanka, kaç. Kaç!
İşte. Aa, ananı öldüm.
Kanka bir yere çıkıp bekleyemezsin, taş atıyor.
Beklerim. Atamaz ki. Kaçarım. Aa, atıyor.
Kanka bunun şeyi yok bak, bunun koşmasını bekleyeceğiz.
Alaksa. Bir yere mi çarptıracağız?
Evet.
Geliyor geliyor. Çarptırt bir yere. Öyle mi vuracağız buna?
Önce vücuduna vuracaksın kanka ama duvara çarpmasını bekleyeceksin.
Yo, ben direkt vururum. Bana gel bana, yanlış yer. Moruk gel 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 gel. Lan kime gidiyorsun? Ana.
Vuramıyoruz işte.
Ben bir kere vurdum.
Kanka buraya çarptırmasını gerekti bak. Buraya gelmesi lazım. Buraya gelecek.
Tamam tamam, oraya geliyorum. Geliyor mu?
Burada dikenler var ya. Otur! Ha şöyle.
Ha, şimdi mi vuracağız? Şimdi mi vuracağız?
Oğlum işe yaramıyor, işe yaramıyor.
Onunu. Öldüm. Beni canlandırabilir misin?
Canlandırırım.
Geliyor geliyor.
Canlandır. Ay fuck, canlandıramam şu an.
Ölüyorum ben o zaman. Benim peşimde bekliyor. 10 saniye.
Sanırım kafasına vuracağız.
Bilmiyorum.
Kaç kaç çabuk kaç.
Görüşürüz. Deniyorum. Koş hadi hadi koş.
Akıllı izbandut buraya bak. Cici kuş cici kuş gel gel gel.
Ha geliyor. Vurdum.
Tamam.
Ay ama vuruyor vuruyor. Ananı öldüm. Ben
Neresine vurdun? Neresine vurdun onu? Ay fuck.
göğsüne doğru, göğsüne doğru.
Ben seni canlandıracağım, bekle.
Tamam. Koş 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 koş. Canlandır canlandır. Nereye gidiyorsun? Geliyor.
Kanka bir tuşa basıp yanından space'e basarsan dash atıyor. Koş. Cici kuş cici kuş cici kuş. Gel gel gel. İzbandut gel oğlum gel.
Koşsana. Niye koşmuyor?
Oha bir tane burada öldüm.
İşte bak bana da öyle oldu. Aa bak sırtı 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 kanka sırtı.
İzbandut. Koş. Koş oğlum koş. Baga girdi.
Yok yok ay.
Girmemiş. Hayır.
Geldi.
Be yemedim ben. Yemedim.
Ananı koş. Aa!
Ya beyler bunun neresine vuracağımızı bilmiyoruz ya biz. Aha kanka göğsüne göğsüne. Göğsüne kanka göğsüne.
Ha, ben de göğsüne bıçak atıyorum bayağı. Ama bitti bıçağım, ananı avradım geliyor.
Ben de attım, ben de attım. Göğsüne vur.
Tamam. Ha geldi.
Bekle gelsin bekle. Gel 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 oğluma gel.
Aa bir tane zombi geliyor. Küçük zombi geliyor.
Evet kanka önce küçükleri halledeceğiz bekle.
Koş.
Kanka küçükleri ağanın verdiği silahla sıkma. Yat sen bir aşağı köpek.
Dur dur koşar o bence şimdi. Koş oğlum koş.
Gel oğlum.
Mama. Gel lan.
Hayır hayır.
Ananı avradını.
Oyun çalışmıyor.
Ananı avradını.
Oyun bozuk, oyun bozuk. Arkadaşlar orada dash atmaya çalıştım ben ama olmadı. Şahin beni kurtarırsan süper olur.
Deniyorum. Koş. Ananı avradını.
Gel oğluma gel. Ha.
Koş koş koş.
Tamam vurduk bayağı. Çık kaç kaç kaç, tek yiyeceksin kaç.
Sırtı kanıyor. Bana mı geliyor? O bana geliyor.
Oğlum bug'a giriyor lan bu. Koşarken ay! Kanka biraz daha şey gönderdi.
Onunu biraz daha değil bayağı bir şey gönderdi. Ananı ben de öldüm.
E'ye bas E. Arkadaşlar burada zaten ölmeden geçene helal olsun, ne diyeyim. Burada ölmek şeydir yani, farzdır öyle diyeyim.
E şimdi canı fullenecek mi onun?
Hayır. Tabii ki öyle bir şey yok. Kanka attığı taşlardan kaçın. Sana şu dev zombilerin gelmesini sağla. Ha şu koşanların. Deli yüreklerin. Deli yüreklerin gelmesini sağla.
Tamam.
Benim bir tane konteynere çıkmam lazım. Öldürdün mü?
Ananı izbandut geliyor. Ben İzbandut'un canı ananı buradan gidiş yok. Ananı avradını. Burada değil.
Kanka bendeki şey çok vuruyor sanırım. Bekle bakacağım. İsmine bakacağım. 200 vuruyor kanka.
Ne?
Kanka! Onu getir. Onun tüm belası olacağım.
Taşlı inşaat demiri.
Aynen. Onun belası olacağız.
Aa, bende de var oğlum.
Onun belası olacağız. Gel. Gel oğlum gel gel. Bili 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 bili. Kanka o bir deş atsın var ya. Deş attığına bin pişman olacak. Aha.
Aa.
Bekle şimdi mi? Vur.
Ananı geldi.
Öldü ha, öldü, ölecek.
Aa bir daha vur vur vur.
Öldü.
Aa da öldü. Ananı diğerleri geldi. Veletler geldi. Uf, arayalım bunu. Bundan kesin bir şey çıkar. Oo kaliteli ağır yontma baltası. O ne lan?
Bende de, bana da çıktı kanka. Kanka bunları bekliyoruz, geliyorlar. Tek atıyoruz zaten gelince bunlar.
Bende balta var. Balta çok var. Deneyelim. Bana gel bana. Oğlum.
Bende de tekme var.
Oğlum. Oğlum adamın bağırsağını çıkarttım.
Ne oluyor?
Ananı.
Ah shit.
Oh. Oh. Oh.
You have provided some quality entertainment for my men. Too bad it's
Kanka loot ara, loot ara.
Yok ki.
Var var, çatapat falan var, al dızla onları, dızla.
This will only prolong the inevitable.
Ben hepsini aldım.
But try to
Ha.
Bende 3 tane var.
make the best of it, huh?
Kes köpek, hadi gel. Bu ne?
Let no one say I never gave you anything, Crane.
Kanka ilk yardım çantası attı bir tane.
Alalım. Aa.
Your skills no longer come as a surprise, Crane.
Öleceğiz mi?
Bilmem.
The GRE selects its operatives well.
Buraları hatırlamıyorum.
Ana biliyor mu bu?
Shit.
Lower the platform.
Aha! Şahin sus ve izle, tamam mı? Arkadaşlar siz de izleyin. Bura açık ara oyundaki en iyi sinematiktir.
Tamam tamam diyorsa bir bildiği vardır, hadi izleyelim. Ne yapacağız? Kaçacağız mı?
Drop the weapon.
Chaos, Crane. Chaos is the one true order of things. But to pretend otherwise is the sheerest folly. Allow me to demonstrate. Bassam, can you hear me?
Loud and clear.
Publish the file.
Ne dosyası?
You maniac. You just doomed thousands of innocent people! That's what you get with your fucking chaos!
You don't know what was on that file, do you, Crane? You only prove my point for me. The GRE plans to weaponize the virus, not cure it.
Ana.
They're only interested in profit, not saving lives. And by following their rules, you have become their trained monkey. Pathetic. All right. Kill him.
İzleyin arkadaşlar, izleyin.
Ona elini kestik. Al silah al çabuk. Helal be. Koş koş koş.
Arkadaşlar oyunun başında birinin bileğini kesmişti bu adam.
Doc, come on, let's get you out of here.
Şimdi biz de onun kolunu kestik.
Crane, save these people. They don't deserve all of this.
Şahin olabildiğince hızlı koş.
Give me that note.
Hızlı koş.
Niye? Ha, kaçıyoruz bir de doğru. Ananı dağladı yarayı.
What are you swine waiting for? Shoot him!
I'm sorry, Doc.
Kaç.
Sıra bizde. Ve koş. Koş.
Elimdeki silahı bırakayım. Aa, oğlum. Şunu bir başlatma ya. Ben marker'ı takip ediyorum. Nereden gideceğiz? Şuraya tırman. Aa, ne öldüm. Ama oluyor, bug'a girdim. Bug'a girdim. Ama habire bomba atıyor.
Kanka ben koşuyorum. Zaten burada durursak öleceğim. Koşmam lazım.
Ben yarım saattir duruyorum.
Shit. Almost got me.
Hiçbir şey olmuyor. Bence sen de duruyor. Bir şey olmaz. Ananı zıpla.
Fuck.
Bana sıkmıyorlar yalnız ha. Beni affettiler herhalde. Ha, sıkıyorlarmış. Ya ben yolu bilmiyorum. Ya!
Kanka ben gelince sana da gelir herhalde.
Burada ne yapacağım? Hadi yok. Koş koş koş.
Ananı avradını. Ananı öldüm. Havada vurdular.
Allah'ım oyunun en zor görevi ya.
Öldün mü?
Hayır, gidiyorum.
O zaman neyini zor diyorsun adamlar? Aa, senin arkanda doğdum. Benim silahlarım yok.
Kanka şimdi zombilerden kaçacağız ama yanlış hatırlamıyorsam.
Silahlarımız nerede?
Umarım yanlış hatırlıyorumdur. Oğlum bura kapalı, nereye geliyoruz ya?
Silahlarımız nerede?
Silahlarımızı Zula'dan alacağız kanka, oyuncu Zula'sından. Hani her yerde oluyor ya.
Ha tamam.
Kıyafet değiştirdiğimiz yerden.
Tamam, onlar kaybolmasın da.
Gel kanka, seni bekliyorum.
Dur ben hızlıca gel yapayım. Çıkalım.
Hadi.
I found a way out of the arena. Now I gotta haul ass back to Brecken. Oh my God! No, not this again.
Ne yaptın oğlum?
Oh.
Ananı. Oo, şimdi yürüyeceğiz mi oraya kadar?
Let's. Hayır, hayır, koşmaya başlayacağız birazdan.
Ha. Koşulmuyor.
Aynen, ben de koşamıyorum. Niye?
Ne yapacağız?
Ben oraya kadar yürümem.
<laughs> Ben de. 200 metre. Ananı. Bir şeyler oldu. Aa, önümde zombi var. Ne yapayım ben? Bana biri antizin versin. Aa, zombi bana bakmıyor.
Koş, tamam, ben başladım koşmaya kanka herhalde.
Bakıyormuş.
Yok.
Koş. Daha koşulmuyor. Bu ne ya?
Kanka bir iki kere daha kriz vuracak, ondan sonra koşmaya başlayacağız. Ya da oy. Kırmızı şeyleri sen de görüyor musun? Kanka.
Hayır.
Kayıtta mıyız? Evet.
Aa, şimdi gördüm. Ne yapacağız?
Arkadaşlar yürüye yürüye.
Arkanda, arkanda.
Kanka yapacak bir şeyim yok, yürüyeceğim.
Oh, shit.
Beraber.
No.
Anan öldüm.
Not now.
Düşeceğim herhalde.
Oğlum.
Sarah's dead.
Bence artık dönüşüyoruz yani. Ana. Öldük.
Ne oldu? Dur bir geçmeyelim, bekle geçmeyelim.
Bilmiyorum.
Ne oldu?
Lan. Antizin verin. Oğlum ölüyorum ben. Neredeyiz lan biz?
You all right?
Oh, where am I?
Aa bırakın.
I had to hide you at the pier. Half of Rais's men are after you. Whatever you've done, it's really put them on the warpath.
I have to talk to Jade. Zere, he gave her his research.
She took it to Camden. Well, she tried to. Camden radioed that Rais's thugs had found his lab. So he flooded it with biters and barricaded himself in the middle. Now he's trapped. Then the connection failed. We haven't been able to raise him since.
I'm going after her. How is she getting in? That part of town is sealed off.
There's a group called the Saviors that smuggles people through.
Antizin ver.
They have a den at Nico's bar in the Cauldron near the highway. The contact's name is Cenk.
Do you have enough runners to cover airdrops?
The airdrop stopped 36 hours ago. There won't be any more.
Aa.
We're out of time, Crane.
Shit. All right. I don't know if I can fix this, but I'm sure as hell gonna try.
You know, most men in your situation would crawl into a hole and hide. Hats off to you, mate, and good luck.
Silahlarımızı verin de savaşalım. Bir de antizin ver.
Zula'da.
Hey, Crane, here's your gear.
Ha.
Best regards from Karim.
<laughs> Karim, huh?
Kerim kötü değil miydi?
If you see him, thank him for me.
Ha.
Kerim iyi mi oldu? Oğlum ağanın adamları kötü değil mi lan?
O kanka şimdi elimizdeki her şeyi satıp şey yapmamız. Şimdi bunların hepsini parçala.
Niye? Niye parçalıyoruz ya?
Bizimkileri alacağız ya kanka.
Aldım ben hepsini. Bende yer var.
Tüm eşyaları al dedim. Ha. Neleri aldık peki? Polis jobu, polis tüfeği. Askeri fırlatma bıçağını alamadım bak ben mesela. Şunları sat abi ya.
Ben hepsini aldım.
Al hepsi hepsi. Hah. Bunu sat, bunu al. Hepsi.
Al Spike. Şey nerede?
Bunu sat, bunu al.
Malzemeci yok mu? Ha, var.
Hepsi.
Bak burada malzemeci de var.
Kalkan.
Gel.
Kalkan bunu al. Yağıncı sıvı bunu al. Hepsi. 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 Bitti mi oğlum yerimiz?
Sat.
Al oğlum hepsini, tamam. Şimdi bakayım video kaç dakika olmuş. Şu anda video 30 dakikaya 2 dakika kalmış. Bence sence yeter mi Şahin?
Sen bilirsin. Senin videon.
Ama bayağı zevkliymiş. İstersen bitir burada bölümü. Yani sonra geri oynarız diğer bölüm.
Evet arkadaşlar, 30 dakika olmuş. Daha da uzatmaya gerek yok. Arkadaşlar diğer bölüm ne yapacağımızı söyleyeyim ben. Sektör 0'a, yani başka bir ile ya da başka bir ilçe mi ne bilmiyorum. Oraya geçiş yapacağız bir sonraki bölümde. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bay bay.